Burası çok eski bir tiyatro.
Çok mu eski? Peki kaç yaşındadır?
Bilmem ama benden çok yaşlı.
Evet, çok fazla yıpranmış.
Doğru, çok doğru. Zamanla her şey yıpranıyor, yaşlanıyor. Tıpkı insanlar gibi. Taptaze kalan yalnız duygular. Bu yaşlarda bile onlar eskimiyor, yıpranmıyor. İnsana yaşama sevinci veriyor.
Söylediklerinizden hiçbir şey anlamadım.
Zamanı gelince anlarsın. Gençlik ne güzel. Sevgileri yaz yağmuru gibi. Çabucak gelip geçiyor. Biliyor musun? Kimselerin kafesine bile koymadığı bir kuş gibisin. Kaçmasını böylesine, uçmasını öylesine unutmuş ve bir insan sesine konmuş bir küçük kuş.
Galiba beni anlattınız. Ne güzel konuştuğunuzu biliyor musunuz? Gidelim mi?
Gidelim nereye istersen. Keşke yaşlarımız aynı olsaydı. Seninle aynı şeyleri yaşasaydık. Sevgilerimiz de, aşklarımız da aynı olsaydı. Bizler bu yaşlarda fazla duygusallaşırız. Gerçek sevgide çok aciz kalırız. Şimdi de ben sana bir şey soracağım.
Tabii. Sorun.
Daha önce neredeydiniz?